Koronavirüs salgınıyla mücadele sürecinde vatandaşların gelirini korumak, kayıplarını telafi etmek için ikinci sosyal hamle devreye giriyor. Ekim'de meclise gelmesi planlanan yeni istihdam paketiyle işten çıkarma yasağı ve kısa çalışma ödeneği sektörel ihtiyaca göre sürecek. 5 milyon 50 yaş üstüyle 8 milyon gence de iş imkanı sağlanacak.
Pandemi sürecinde vatandaşları güçlü tutmak, gelirini korumak, kayıplarını telafi etmek için ikinci sosyal destek hamlesi devreye giriyor. İhtiyaca göre işten çıkarma yasağı, kısa çalışma ödeneği sektörel olarak uzatılacak. Prim borcu bulunan 4 milyon vatandaş ücretsiz sağlık hizmeti almaya devam edecek. Yeni sürüm istihdam paketiyle esnek çalışmada Ekim'de meclise gelecek. Bu sayede 5 milyon 50 yaş üstüyle 8 milyon gence iş bulmalarında fırsat kapısı açılacak. Kısa çalışmada prim günü eksik olan, borçlanma imkanını değerlendirecek, sonbaharda süresi dolacak prim ertelemelerinde de yapılandırma masada olacak. Bu kapsamda Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Ekim ayı sonunda normalleşme işaretlerini görerek Hazine ve Maliye Bakanlığı ile birlikte karar verecek.